Zaahen'i anlayabilmek için önce Darkinleri anlamamız gerek. Darkinler, Runeterra evreninin en güçlü varlıklarındandır ama güçlü oldukları kadar trajik bir yaşama sahiptirler. Onlar binlerce yıl önce Hiçlik Savaşı'nın travmasıyla birlikte deliren, yozlaşan ve kan büyüsü kullanan kadim Shurimalı yükselmiş savaş tanrılarıydı. Delilikleri kontrol edilemez bir düzeye gelip dünyayı yok edebilecek bir tehdit haline geldiklerinde ölümlü büyücüler tarafından kandırılıp birer birer kendi silahlarına hapsedildiler. Zaahen ise Aatrox, Varus, Kayn'ın içindeki Rhaast ve Naafiri'den sonra vadiye inen beşinci Darkin'di. Size güzel bir bilgi de vereyim, ortamlarda arkadaşlarınızı hava atarsınız. Darkinlerin isimleri çift A içerir. Aatrox, Naafiri, Rhaast ve Zaahen'de olduğu gibi. Ancak Varus bu kurala uymaz. Bu da oyunda Aatrox tarafından esprili bir şekilde dile getirilir.
Varus, V A R U S ismindeki A harfinden sonra bir A daha olması lazım Varus. Sana bunu kaç defa söyleyeceğiz Varus?